Ee, Amerikan futbolunun en zor div- division'ı, N F L'in en zor division'ı. Zaten dereceden ya da galibiyet yüzdelerinden baktığında görürsün ne, neden zor olduğunu.
Hı hı. Chicago şey diye kalmış bu e, division'da.
Koç
Beyler çok iyi de her hafta yapalım gibi kalmış, geçirdiler.
Heh, draft'ı bence iyi geçirmediler. Burada A vermiş N F L ama e, ben beğenmedim draftlarını.
Hı hı. Ben Kirk Cousins'ı bıraktıklarından beri kendileri de biraz mesafeliyim. Kirk Cousins abimi, serbest muhasebeci abimi bıraktıklarından beri ben kendilerine biraz mesafeliyim. Onu da söyleyeyim yani. Herkese merhaba arkadaşlar. KirpiTalks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Karşımda Yağız'la birlikte N F L Division değerlendirme videolarımıza devam ediyoruz. Ee, sıradaki grubumuz N F C North. Hoş geldin Yağız.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, hemen girelim o zaman. N F C North. Ne diyorsun?
Girelim. Ee, Amerikan futbolunun en zor div- division'ı, N F L'in en zor division'ı. Zaten dereceden ya da galibiyet yüzdelerinden baktığında görürsün ne, neden zor olduğunu.
Hı hı.
Ee, üç takım da playoff takımıydı geçen sene ve üçü de Super Bowl hedefiyle başlamış. Yani Minnesota Super Bowl hedefiyle başlamadı da sezonun bir yerinden sonra Super Bowl otomatikman hedef oldu.
Hı hı.
Normal sezon çok iyi gidince. Ee, Detroit zaten bir Super Bowl hedefiyle geliyordu sezona. Packers'ın gene bir şeyi vardı. Chicago'nun da e, iyi olması bekleniyordu ama Chicago kötüydü.
Chicago şey diye kalmış bu e, division'da.
Koç
Beyler çok iyi de her hafta yapalım gibi kalmış biraz.
Heh, öyleydi. Yani şöyle, Chicago sezonun bir noktasında dört galibiyet iki mağlubiyetti. Ondan sonra sezonun son maçına kadar galibiyet alamadılar.
Hı hı. Uf, geçmiş olsun.
Yani yani on maç arka arkaya kaybettiler.
Oo.
Çok çok kötü bir süre geçirdiler. Zaten hem o sırada e, head coach'u kovdular, hem offensive coordinator kovdular, hem de defensive coordinator. Hepsini kovdular. Hepsi bu sene değişti Chicago'da. E, ki man o da duruyor.
Genel menajer duruyor mu?
Ya o neden hala, hatta yeni extension aldı. E, N F L'de bir tık eleştirildi, bu adam niye hala e, şey diye.
Yani tamam. Hani bütün koçu, koordinatörler hepsini kovdun ama genel menajer devam hani. Onları işe alan adam devam diyorsun yani.
Yani genel menajer zaten neden hala işe de devam etti? Hatta neden extension aldığını hiç kimse bilmiyor.
Ya bu Chicago taraftarlarına üzülüyorum ya. Hem basketbolda hem Amerikan futbolunda yazık yani gerçekten.
Ya sana Chicago'nun şöyle bir şey söyleyeyim sana. iki bin on yedi draftında Chicago üçüncü sıraya sahip.
Hı hı.
E, quarterback'e ihtiyaçları var. Quarterback seçecekler. üçüncü sıradan ikinci sıraya trade up yapıyorlar draftta.
Hı hı.
Ve e, bir tane quarterback seçiyorlar. Ama o draftta hangi quarterback vardı biliyor musun?
Patrick Mahomes mu?
Seçmedikleri. Patrick Mahomes vardı.
Yani geçmiş olsun Chicago'ya o zaman, ne diyeyim.
Ya ve seçtikleri oyuncu şu an N F L'de üçüncü quarterback falan bir takımın. Chicago'da üç sene falan oynadı kendisi. Sonra gitti. Ee, yani Chicago'nun kaderi bu diyebiliriz.
Yani Chicago Bulls da Chicago Bears da o zaman geçmiş olsun diyelim yani.
N F L kaderi.
Ben
Tabii canım ya, Chicago e, N F L'in en eski ikinci ya da üçüncü takım olması lazım.
Hı hı.
Aynı zamanda N F L'in en başarısız takımlarından biri de kendileri.
O zaman e, bir yavaştan Chicago nasıl bir yaz geçirmiş bakalım. Evet Yağız, anlat bakalım nasıl bir yaz geçirdiler.
Şöyle, draft'ı bence iyi geçirmediler. Burada A vermiş N F L ama e, ben beğenmedim draftlarını.
Hı hı.
Chicago'nun beğendiğim tarafı şuydu. E, çok iyi bir head coach aldılar. Detroit'in offensive coordinator'ını aldılar. Yani Detroit geçen sene ligin en iyi hücumuydu.
Hı hı.
E, şimdi o head coach, onu head coach olarak getirdiler ve e, bence çok iyi bir, yani young, geçen sene birinci sıradan quarterback seçtiler.
Hı hı.
Generational talent quarterback seçtiler. Onun için çok iyi bir hamle oldu. Onun bu sene bir adım ileri gitmesini bekliyorum. Ee, onun dışında e, agresif bir takas yaptılar ki bedava bir takastı bence. O da bir tık mali açıdan dolayı şanslarına geldi. Kansas City'nin e, gardını aldılar. Ligin en iyi guardlarından biri. Onu aldılar.
Şöyle gösterelim o zaman.
E, onun dışında
Şur.
onun dışında birkaç tane, evet, Joe Thuney. Yani onu çok iyi aldılar. Çok ucuz dördüncü tur verdiler bize.
Hı hı.
Çok çok ucuz aldılar. Onun dışında Drew Dalman gibi çok iyi bir center aldılar. Yani offensive line'ı geçen sene çok sıkıntılı bir takımdı.
Hı hı.
Quarterback'i en çok sacklenen takımlardan biriydi Chicago. Orayı çok güzel hallettiler. O konuda gerçekten beğendim. Ya, hali hazırda iyi offensive oyuncuları vardı zaten. İyi skill pozisyonunda oyuncuları vardı. Wide receiver'lardır, running back'lerdir. Ama draft'ta anlamadığım bir şey yaptılar. Hali hazırda iyi bir tight end'leri varken gittiler birinci tur onuncu sıradan bir tane daha tight end seçtiler.
Belki takaslayacaklar.
Ya Colston Loveland çok iyi bir oyuncu. Beğeniyorum ama onun için doğru takım Chicago değildi.
Belki kendi oyuncularını takaslayacaklar.
Ya hala takımda. Ya Cole Kmet diye bir tight end'leri var. Ben be- beğendiğim bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Genç de yirmi beş ya da yirmi altı yaşında olması lazım. Ya neden böyle bir şey yaptılar? Hiçbir fikrim yok.
Onu G M'e sormak lazım o zaman.
Ee, ya G M'e ya da head coach'a sormak lazım. Sonuçta head coach'ların da fikirleri alınıyor bu konuda bazen ama e, Chicago G M'i ne doğru yaptı ki buna yanlış diyelim.
<laughs>
Yani e, e, Luther Burden the Third'ı aldılar.
Evet.
Normalde Luther Burden e, kolej sezonu başlamadan önce E, kol- kolejin en iyi receiver'larından biriydi ama kötü bir sezon geçirdi. O yüzden ikinci tura düştü. O iyi bir hamle. Be- beğendiğim iyi bir oyuncu. Yani receiver room'ları ger- odaları gerçekten çok iyi.
Hı hı.
Beğeniyorum. E, bu takımın en büyük sıkıntısı bence seneye de bu olacak. Defansta edge rusher problemi. Yani iyi bir pozisyon değil.
Yok, hiç mi yok takımda? Yok mu yani adam?
Ya elit yok. İyi var ama elit yok ve defansları iyi bir defans ama elit bir defans değil.
Peki şu an şöyle sorayım, şöyle sorayım. Chicago'nun şu dönemde bu e, yapılanmada elit bir oyuncu ihtiyacı var mı?
Bence kesinlikle var.
Yani elit bir savunmacıyla nereye kadar gidebilirler mesela?
Yani elit bir savunmacıyla bence bu sene playoff galibiyeti alabilirler.
Yani playoff yaparlar diyorsun bu division'da.
Ya bu division'da işte sıkıntı o. Elit bir defans oyuncuları olsa kesin playoff yaparlar ve kesin bir playoff galibiyeti alırlar. Ama savunmada o elit oyuncunun olması, savunmaları kötü değil bu arada. Ama kimse elit değil savunmada.
Hı hı. Ya, taktik iyi diyorsun. Oyuncular da o taktiğe uyuyorlar mı diyorsun?
Ha, bence de ya savunmaları iyi. Savunmaları ligin en iyi on on beş arası olabilir seviyede.
Hı. İyi.
Ama elit bir tane bir cornerback'leri var. Jaylon Johnson. O çok iyi oyuncu ama onun dışında edge rusher pozisyonunda özellikle bir elit oyuncuya, yani oyun yaratabilecek, her maçta fark yaratabilecek bir oyuncuya ihtiyaçları var.
Hı hı.
Ben. Bence işte az önceki bölümde konuşmuştuk N F C'de. N F C'de Micah Parsons takasına girebilirler.
Hmm, evet öyle hani onu gönderilecek diyorsun zaten.
Ya
O olabilir.
onun gibi elit bir oyuncu alırlarsa Chicago için bambaşka şeyler konuşur.
Belki de kendi tight endlerini oraya gönderip oradan edge rush alırlar. Güzel bir böyle pick mik bir şey de verirler. Alırlar belki.
Ya pick vermeleri lazım. İlk tur vermeleri lazım. Yani Micah Parsons o kadar ucuza gidecek bir oyuncu değil. yirmi beş yaşında. Çok elit bir oyuncu.
Hı hı.
Ligin en iyi edge rusher'ından ilk beşinden biri. Ya ilk tur hakları çıkarman lazım bence.
Ya ver o zaman abi. Madem hani e, başarın yok.
Ben olsam veririm. Zaten zaten genç bir quarterback'in var. Önümüzdeki dört sezon çaylak kontratı olacak.
İyi mi quarterback?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim sana. Herkesin beklediği ilk sezonunu geçirmedi ama bence e, beklentiler çok yüksekti çünkü. Ama bence e, coaching'e göre ve offensive line'ına göre bence çok iyi bir iş çıkardı.
Hı hı.
E, çok kötü bir coaching oynadı.
O zaman hı hı.
Çok kötü bir offensive line'da oynadı. İlk sezonunda bir de bu zor şeylerdir. Yani çaylak quarterback'ini olabildiğince rahat ettirmek istersin.
Yani evet.
Tam tersi hiç rahat olmadığı bir pozisyondaydı. Ona göre çok çok iyi bir sezon geçirdi bence olduğu duruma göre.
O zaman bir de free agent hamlelerini konuşalım istersen. Chicago'nun. Sonra kapatalım Chicago defterini.
Free agent hamlelerini konuşalım. Yani free agent'ta offensive line'a çok büyük yatırım yaptılar.
Hı hı.
Dediğim gibi işte Jonah Jackson'ı takasla aldılar of e, Los Angeles Rams'tan. Joe Thuney takasla Kansas'tan aldılar. Drew Ellman'ı Elman'ı e, şeyle e, free agent'tan aldılar. Daha çok offensive line'a yatırım yaptıkları bir hücum şey oldu, off season oldu.
İyi paralar da vermişler bu arada onlara.
Onun dışında onun dışında bir de e, Grady Jarrett diye bir defensive tackle aldılar. Ya ben bu anlaşmayı çok anlamadım.
Neden?
Ya Grady Jarrett kötü bir oyuncu değil ama hani yaşı belli bir yerde ve bu parayı hak etmiyor bence. Yani üç yıl kırk üç buçuk çok fazla bir para bence.
Yaşı kaç dedin?
yirmi dokuz otuzlarında bir şey olması lazım ya.
Hmm, evet o biraz şeymiş ama
Yanlış söylemeyeyim şimdi ama hani onu üç yıl bağlamak çok ya şey bir de şey tam şey oyuncusu.
e,
İyi oyuncu ama gene elit değil.
e şöyle bir hamle olabilir mi?
Zaten bu free agency çok fazla elit değil.
Şimdi ben ben dört yıl boyunca quarterback'ime para vermeyeceğim. Hani şey olarak hani yüksek kontrata para vermeyeceğim. dört yıl boyunca ben harcayabildiğim kadar paramı harcayayım, takımımı koruyayım, takımımı güçlendireyim. Hani dört yılda ne oluyor? Bakalım hamlesi olabilir mi?
Evet, genel genelde evet öyle yapıyorlar zaten ama hani bilemiyorum. Chicago için gene bence hedefin playoff olması lazım. Ama tek sıkıntı şu, bu division'da çok zor.
<laughs> Yanlış division, yanlış takım.
Ya bu division ya gerçekten bu division'da çok zor.
Yani yan, dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Yanlış yanlış takım, yanlış division. Ee, Chicago taraftarlarına yine Allah'tan e, sabır ve kolaylık dileyelim ve e, bir var diğer takıma geçelim istersen.
Evet. Ya bu bu division'da zor.
O zaman diğer takıma geçelim.
Geçelim.
Green Bay Packers. Uuu, çok kötü bir draft geçirmişler. N F L kötü bir puan vermiş.
C artı. Yani şöyle e, bence de çok iyi draft geçirmediler. İlk tur hariç kötüydü bence draftları. İlk turda kendilerinin en çok ihtiyacı olan bir pozisyon wide receiver'ı yirmi yıl sonra ilk turda seçtiler.
Hı hı.
Yani yirmi yıl sonra ilk defa ilk turda wide receiver seçti Green Bay.
Oha.
Ya draft da Green Bay'deydi bu arada. O yüzden taraftarlar ya inanılmaz heyecanlıydı.
E, yanlışlıkla bir tane seçersin ya.
İyi, bence iyi de bir receiver aldılar.
yirmi yılda bir tane wide receiver seçmek ne ya? Yanlışlıkla bir tane seçersin ya.
Ya ilk turda hiç seçmiyorlardı. iki üçte iyi receiver'lar buldular.
İlginç bir.
Mesela e, senin receiver'dan bildiğin Davante Adams var, bilirsin. Hatırlarsın belki.
Hı hı. Şey e, Raiders'ta oynuyordu galiba, değil mi?
Ha ha şu an Los Angeles'ta. Ee, onu ikinci turda seçmişlerdi mesela. Green Bay tarihinin en iyi receiver'larından biri.
Vay anasını, iyiymiş.
Ya şimdi Matthew Golden'ı aldılar. Çok iyi bir kolej sezonu geçirdi. Kimsenin beklemediği bir oyuncuydu buralardan seçilmesi. Draft'ın en iyi, en hızlı wide receiver'ı. Yani wide receiver'larda hız çok önemli.
Peki buraya nasıl kaldı?
Ee, draft e, ya
yirmi üçe düşmüş yani, çok hani en hızlısıysa.
bir tık evet ya şöyle draft'tan seçilen üçüncü wide receiver'dı kendisi. Bir tık fazla düştü. Ya onun için optimal seviye on beş yirmi arasıydı.
Peki şey mi?
Hatta Dallas Cowboys'un seçmesi çok bekleniyordu. Normalde Matthew Golden Dallas'a çok yazılıyordu on ikide.
Hı hı.
Dallas seçmedi. Ondan sonra düştü.
Saha dışı saha dışı etkenler olabilir mi?
Yok hayır, saha dışı etkenlerden dolayı olduğunu düşünmüyorum. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Hmm.
Kendisine öyle çok bir şey yok.
Ee, Dallas seçecekti normalde on ikiden.
İlginç o zaman.
Çok konuşuluyordu Dallas'ta.
Hı hı.
Son mock draft'te herkes Dallas'a yazmıştı Matthew Golden'ı. Hem de zaten Texas Üniversitesi'nde okudu. Ee, tam doğru fitti Dallas için ama kendisi Dallas seçmeyince düştü doğal olarak. Diğer takımların çok üzerinde şey yapmadığı bir oyuncu olduğu için. E, Green Bay'de ba- madem bu çocuk buraya kaldı, alalım dediler.
Kaldıysa alalım bari.
Heh. Ee, yani iyi bir hamle. Green Bay'in en önemli pozisyonuna kesinlikle cevap verebilecek.
Hı hı.
Çok genç bir takım. Bu arada N F L'in en genç takımı Green Bay. İki senedir öyle.
Ha, iyiymiş.
Ve iki senedir de playoff yapıyorlar. Hani
O zaman e, bayağı potansiyeli yüksek bir takım. Böyle iki üç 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 yıl sonra falan bir Super Bowl falan olur mu?
potansiyeli yüksek bir takım, evet. Ya bu sene bile olabilir, neden olmasın. Bir tık gençler ama bu sene olursa da işte off season hamlelerine geçelim.
Aa, o zaman off-season hamlelerine geçelim ister, istiyorsan.
Çok bir şey yapmadılar off season'da diye hatırlıyorum ben Green Bay'e.
Evet, hiçbir şey yapmamışlar yani. Bu ne? Ana.
Ee, tek evet hiçbir şey yapmadılar. Nate Hobbs'u aldılar ee, ve e, Zach Tom'la extension uzattılar. Tek sıkıntıları takımın en iyi cornerback'i olan Jaire Alexander'ı e, sakatlık problemlerinden dolayı serbest bıraktılar. Çok sahada kalamıyordu. Çok iyi bir cornerback ama iki senedir sakatlıklarla uğraşıyor. E, sağlıklı kalamıyor. Green Bay'de serbest bırakma kararı aldı.
Hı hı.
E, onun dışında şöyle yani
Hiçbir şey yapmamışlar.
genç takımlar ya.
Genç takım o zaman.
Yok, çok fazla bir şey yapmadılar. Genç takımlar. Green Bay'in şöyle bir şansı var. Green Bay e, normalde franchise quarterback bulmak N F L'de her takımın şeyine düşmez. Mesela Chicago kariyer, e, franchise boyunca neredeyse bir iki tane bulabilmişlerdir.
Hı hı.
Kaç yıllık takım. Green Bay son üç quarterback'lerin üçü de franchise quarterback.
Abi işte iyi e, demek ki şey yapıyorlar.
Yani
Scout raporları hepsi çok iyi. On, o ekip, oradaki ekip çok iyi çalışıyor.
şöyle, şöyle onların onların şöyle bir şeyi var. Ee, yaşlanmış ve hala franchise quarterback'leri varken e, birinci turdan bir tane daha seçiyorlar.
Hı hı. Ha.
iki üç yıl onu bekle. Mesela Jordan Love, Aaron Rodgers'ın birkaç yıl arkasında, üç yıl arkasında kaldı. iki bin yirmi draftı kendisi. İlk startını iki bin yirmi üç yılında yaptı N F L'de.
Uf.
üç yıl onun arkasında bekledi.
Oradan öğrenmiştir zaten öğrenecek kadar.
Aaron Rodgers ha, Aaron Rodgers gitti, Jordan Love geldi. O sene playoff yaptılar. Yani hatta playoff maçı da kazandılar. Dallas'ı yendiler iki sene önce.
Ha, iyiymiş.
Yani inanılmaz şans şey ya.
O zaman Green Bay e, şeyin
N F L'in en eski takımı, N F L'in en köklü takımı. Bir, bir kültürleri var yani.
iyi o zaman ya. İzlemesi zevkli olur mu Green Bay'e?
Zevkli olur bence. Özellikle hücum tarafında bu sene izlenmesi zevkli bir takım.
Hı hı.
Ee, beklentiler playoff galibiyeti Green Bay'de bu takım için.
Hadi bakalım o zaman e, Minnesota Vikings'e geçelim. Oo, bunlar da çok kötü draft geçirmiş.
Minnesota Minnesota evet kötü bir draft geçirdi. Çünkü önceki sezon birinci turdan iki tane oyuncu seçtikten sonra draft hakları çok kalmadı bu sene.
Hı hı.
Zaten ikinci turdan herhangi bir seçim yapmadılar. Seçimlerini verdiler. Onlar da geçen seneki sıkıntılarının bazılarını kapattılar, bazılarını kapatamadılar.
Hı hı.
Ee, şimdi Minnesota'nın geçen sene Sam Darnold diye bir quarterback'i vardı. Yıllık on milyon dolara anlaştıkları. O adam gitti takımdan. Çaylak bir quarterback'leri daha vardı çünkü takımda. Onunla yola devam etme kararı aldılar. Çaylak quarterback geçen sene full sakat da oynamadı. Bu sene onunla başlayacaklar. Ee, Sam Darnold geçen sene M V P sezonu geçirdi. Kendisi çok üst sıralardan seçilmiş ama hiçbir zaman potansiyeline ulaşamamış bir oyuncuydu. Vikings de Minnesota ile o potansiyeline ulaştı. Çünkü hani öyle bir head coachları var ki quarterback, her türlü quarterback'i iyi yapıyor. Geçen sene yılın koçu da oldu.
Kirk, ben ben Kirk Cousins'ı bıraktıklarından beri kendileri de biraz mesafeliyim. Kirk Cousins abimi, serbest muhasebeci abimi bıraktıklarından beri ben kendilerine biraz mesafeliyim. Onu da söyleyeyim yani.
<laughs> Ee, bu sene çaylak quarterback'le başlayacaklar. Beklentiler geçen sezon on dört galibiyet aldıktan sonra yüksek doğal olarak.
Hı hı.
Çaylak bir quarterback'leri olsa da. Ee, offensive line'da guard pozisyonlarında sıkıntıları vardı.
Hı hı.
Onu draftta ve free agency'den adam alarak çözdüler bence. Onun dışında zaten çok fazla bir draftta yapabilecekleri bir şey yoktu. Off season'da çok fazla hamle yaptılar.
Off season'larına bakalım hemen. Evet. Minnesota'nın off season hamleleri.
Yani e, backup running back aldılar takasla. Jordan Mason iyi bir sezon geçiriyordu ta ki sakatlanana kadar. forty-niners geçen sene o kadar fazla sakatlıktan çekti ki sana anlatamam. İyi bir üçüncü wide receiver üç aldılar Rondale Moore'la. Beğendim, beğendim o, o hamleyi.
Hı hı.
Sonra Ryan Kelly'yi aldılar center pozisyonuna. Bence tecrübeli iyi bir oyuncu. Ondan sonra en büyük iki hamleleri, yani Jonathan Allen ve Javon Hargrave. Bu takımın geçen seneki en büyük problemlerinden biri e, inside tarafından pressure, yani defensive'in in, içi, içinden pressure yapma konusunda, baskı yapma konusunda çok sıkıntı çekmişlerdi.
Hı hı.
Oraya iki tane çok iyi oyuncu aldılar. Javon Hargrave ile Jonathan Allen. Zaten edge'lerden çok iyilerdi. Köşelerden çok iyilerdi. Andrew Van Ginkel ve Jonathan Greenard o konuda çok iyiydi geçen sene. Andrew Van Ginkel'da da sözleşme uzattılar.
Hı hı.
Oraya Jonathan Allen ve Javon Hargrave'i ekleyince çok korkutucu bir defensive line oldular. Zaten defensive coordinator'ları ligin en iyisinden, en iyilerinden biri baskıyı getirme konusunda. Ya quarterback'i çok zorlayacaklar defans olarak.
Hı. İzlemesi zevkli olur mu?
Defansları izlemesi çok zevkli olacak.
Hı hı.
Ama tek bir sıkıntıları var. Arka taraf sıkıntılı. Yani cornerback ve safety çok sıkıntılı bir pozisyonlar.
Arka taraftan kastın. Hı. Oraya da bayağı hamle yapmışlar zaten.
Taraftarları ya hamle yaptılar ama iyi oyuncu tarafından değil. Mesela Jaire Alexander serbestti. Herkes Vikings'in anlaşmasını bekliyordu. Ravens'a gitti. Ya orada kaçırılmış bir şans var bence.
Hı hı.
O yüzden Minnesota taraf, tarafının Super Bowl'u kazanamamasının ya da Super Bowl'a gidememesinin ihtimali ya çaylak quarterback'leri olacak ya da bu secondary e, problemleri olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, onun dışında ya hücumda hiç bu problem yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü ligin en iyi wide receiver'ı onlarda. Justin Jefferson. Yani psikopat bir oyuncu.
Greedy abimiz.
Yani psikopat bir oyuncu. Ama bir sıkıntıları daha var. E, ikinci wide receiver'ları Jordan Addison e, yaptığı bir şeyden dolayı ilk üç maç ceza aldı N F L tarafından.
Ne yaptı ya?
E, sarhoş bir şekilde araba kullanmaktan mıydı hatırlamıyorum şimdi.
Oo. Geçmiş olsun.
üç maç ceza aldı. İlk üç maçta oynamayacak kendisi ki ondan da bu sene beklentiler yüksekti. Üçüncü senesinden ilk iki senesinde iyi bir sezonlar geçirdi. Bu sene patlama bekle, bekliyordu herkes. Bir tık kötü oldu. Minnesota için de hedef playoff galibiyetleri.
Playoff galibiyetleri. O zaman e, geçen senenin sürpriz takımı Detroit'in draft draftlarını konuşalım.
Yok ya, hiç sürpriz değil Detroit. Detroit sürpriz değil ya.
Ya benim, benim için şöyle, hani sen onu ne bileyim, bence sürpriz, bilmiyorum.
Ya
Ben şu an hamle attım kafadan. Sürprizdir yani. Detroit'in herhangi bir Detroit takımının iyi gitmesi sürprizdir benim için. Evet.
yok yok. Detroit son iki senedir ya o N F C şampiyonluk maçındaki mağlubiyet ya o sezon sürpriz de oraya gitmeleri.
Hı hı.
Ama özellikle geçen sene on beş galibiyetlik bir sezon geçirdikten sonra artık Detroit için hedef tek bir şey. O da Super Bowl'u kazanmak yani.
Hı. Ne diyorsun peki draft hamlelerine?
Draft hamlelerine ihtiyaçları olan pozisyonlara adam aldılar. Ee, defensive line ve offensive line'da.
Hı hı.
İkisini de doldurdular. Yani offensive line'da oyuncu kaybettiler. Hem emekliliğe hem free agent'ta bir oyuncu kaybettiler.
Hı hı.
Ee, defensive tackle pozisyonları da zayıf bir pozisyondu. Detroit'in en zayıf tarafıydı. Oraya hamle yaptılar ve toparladılar diye düşünüyorum. Orta iyi bir draft, ortalama bir draft geçirdiler bence.
Zaten N F L'de öyle bir puan vermiş. B eksi. Ne iyi ne kötü. Okey bir puan vermişler.
O yok, eksi kötü değil.
Ne işte ortalama puan ya yani B eksi. Çok da ne çok iyi ne çok kötü yani işte iyi.
Yani evet, free agent şeylerine geçebiliriz.
O zaman off season free agent hamlelerine bakalım Detroit'in.
Orada bir tık agri şeylerde, aktiflerde.
Evet. Burası Detroit'teyiz.
Biraz aşağı inebilirsin. Bunlar çok önemli şeyler değil.
Hı hı.
Yani en önemli e, anlaşmaları şeydi. Yani Kerby Joseph'le tekrar anlaşmaları, extension uzatmaları ve D J Reed.
Hı hı.
Yani önemli, tam ihtiyaçları olan bir cornerback. E, Detroit adam adama savunma yapmayı çok sever. Yani ligin en çok adam adama savunma yapan takımları. E, defensive snap'lerin yani defansta, defansın yüzde kırkı adam adama savunma yapıyorlar. Ligin açık ara en fazla adam adama savunma yapan takımı.
Hı hı.
D J Reed de tam o sisteme oturan bir adam. İnanılmaz bir adam adama savunmacısı. Ben çok beğeniyorum o konuda. Biraz undersize, biraz küçük kalıyor ama İyi yani. İyi bir hamle. Detroit için tek sıkıntı, çok fazla kan kaybettiler. Hem lig offense oyuncu olarak değil, koç tara coaching tarafında.
Normal o ya. İyi takımın oyuncuları gider yani.
Hem offensive coordinator'larını hem defensive coordinator'larını kaybettiler.
Hmm.
İkisini de kaybettiler.
Koç, head coach olarak mı gitti ikisi de?
İkisi de head coach olarak gitti. Birisi Chicago'ya gitti işte Ben Johnson offensive coordinator'ları. Diğerki de New York Jets'e gitti.
Ha, şu şey hatırlıyorum. Ee, şeyde bu seneki e, quarterback belgeselinde hep böyle değişik değişik oyunlar çizen abi mi?
Haha evet. Bir tık kendisi o konuda deli.
Hmm. <laughs> Ya benim bayağı hoşuma gitti yani.
Yani playoff'ta o yüzden kaybettiler.
Orada orada izlerken bayağı eğlenceli şeyler vardı ya. Setler, hücumları vardı. Hoşuma gitmişti.
Evet ama playoff'a gelince beş tane top kaybı yapıp maçı kaybettiler.
Ya o önemli değil.
Ya Detroit'in
Ben e, casual bir izleyici olduğum için.
Detroit'in geçen sene neden kaybettiğini anlayabiliyorum. Yani kırk beş sayı yediler zaten Jayden Daniels ve Washington'dan. Savunmada çok sakatları vardı. Ya savunmada şeyden adam oynuyordu en son.
Hmm.
Ya sokaktan bulup getirdikleri bütün adamlar oynuyordu. Bir ara gerçekten o kadar fazla sakatları vardı. on on beş arası sakatlıkları vardı defansta, öyle diyeyim sana.
Of. Of of of. Kötüymüş harbiden.
O kadar çok sakatlıktan çektiler defansa. Defansın en önemli oyuncusu, hatta defansın değil takımın en önemli oyuncusu Aidan Hutchinson sakattı.
Hı hı.
Çok kötü bir sakatlık geçirmişti. Bu sene geri dönüyor. Bir tık revenge sezonu onun için.
Hadi bakalım.
O yüzden Detroit için gene hedef Super Bowl galibiyeti.
O zaman e, senden bir N F C North sıralaması alalım Yağız.
Sıralama benim için ya burada belki Packers Vikings arası değişir ama Chicago'nun bir ileri adım atacağını düşünmüyorum.
Kaç galibiyet alırlar?
Kaç galibiyet alırlar? Bence yüzde ellinin üzerinde olması gereken bir takım. Bence bir dokuz galibiyetleri var.
Hı hı. Tamam.
Ama on bire falan çıkarlarsa da şaşırmam. Ya ben büyük bir atılım atmalarını bekliyorum.
E, sen peki şimdi mesela burada nasıl bir sıralama yapıyorsun? Chicago'yu on bir yaptın. Green Bay ne oldu mesela?
Ya on bir olabilir ama bence olmayacak.
Ha tamam.
Potansiyelleri var on bir için. Bence onlar için ideal dokuz galibiyet.
Hı hı. Tamam. Son üçe
dokuz galibiyetle konferans sonuncusu olurlar.
üçe kimi yazıyorsun?
üçe Minnesota'yı yazıyorum.
Aa, Green Bay atlıyor önlerine diyorsun.
Bence ya çaylak quarterback'leri var. Tamam hani e, Kevin O'Connell head coach'ları çok iyi bir quarterback koçu. Çok iyi bir head coach. Çok iyi bir offensive coach.
Hı hı.
Ama hani çaylak quarterback bir şekilde az da olsa seni geri atar. Ben onların on bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ama gene işte on bir on dört arası gidebilirler. Green Bay için de ya bu sene beklentiler biraz daha yüksek. Ee, onlardan da on üç değil ya, on üç fazla ya.
Yani
on iki galibiyet.
on üç bir tık fazla oldu.
Yani sen o zaman şunu diyorsun.
on iki galibiyet Green Bay'den.
Minnesota ile Green Bay yer değiştirebilir ama yakın olurlar.
Değiştirebilir, çok yakınlar.
Şey olurlar.
Bence de yakın olurlar.
Hani tamam.
Detroit'ten de on üç on dört galibiyet arasıyla bu division'ı birinci bitirmesini bekliyorum.
Yani zaten galiba on beş galibiyet bayağı inanılmaz bir sezon demek diye tahmin ediyorum.
İnanılmaz bir sezon ya. İki maç kaybettiler. Yani birisi Buffalo'ya kaybettiler sezonu. Ya o, o maçta çok fena bir maçtı. Bir de e, ligin ikinci haftasında Tampa Bay'e kaybettiler. Yani ikinci hafta o da hani.
Yazık, ikisini de kendi evlerinde kaybetmişler yani.
Ya asıl komik olan şey, sana şöyle söyleyeyim. Vikings'in mağlubiyetleri daha komik. Vikings geçen sezon totalde playoff'la beraber dört mağlubiyet aldı.
Nasıl? Hı hı.
İkisi Los Angeles Rams'e, ikisi Detroit Lions'a. Onun dışında ligdeki her takımı yendiler.
<laughs> Yani çok iyiymiş.
Yani, hani her takımı yendiler onun dışındaki. Hani onlar mı psikopat bir sezon geçirmişti ama ben geri adım atacaklarını düşünüyorum ya.
Anladım. O zaman yavaştan kapatalım. Ee, biz N F L...
Bu division bu division'a dikkat etmek gerekiyor.
Heh, söyle.
N F L'in en zor division'ı.
Anladım. Biz N F L konuşmaya, daha doğrusu Yağız konuşmaya, ben de saçma sapan yorumlar yapmaya devam edeceğim. Ee, videoyu izleyip, beğenip, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Arkadaşlarınızla, N F L sevecek arkadaşlarınızla, N F L sevmeyi, N F L izlemeyi düşünen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve herhangi biriyle paylaşın. Videomuzu paylaşın yeter ya. Çok da önemli değil kime paylaştığınız. <laughs> Dediğim gibi, e, yorum yapmayı da beğenmeyi de unutmayın. E, o zaman yavaştan, e, kapatalım Yağız.
Kapatalım.
E, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.